Tirşik kazanı kaynıyor. Tirşik, Türkmen köylerinin hayvancılığa dayalı beslenme biçiminden farklı olarak karşımıza çıkan bitkisel bir beslenmeyi yansıtan önemli bir örnektir.
Hazırlamadı dadayı.
Hazır, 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 hazır. 11. ay çıktıktan kere her zaman her yerde olmaz bu. Bahçe işlerinde, portakal bahçe işlerinde bedeninde olur, zibil yerinde. Bir de büklerde olur. Bunu giderip toplarık, getiririk eve. Güzelce böyle temizler, yıkar, doğrar. Ondan sonra kazana doldurur.
Tayin ettim.
Her şey tamam mı?
Tamam tamam.
Gelin, hay gidi gelin. Biz de gördük, geçirdik gençliği.
Esen yelden dağın günde sakınırım, kıskanırım demiş o hesabı. Esen yelden dağın günde sakının, kıskanın, yanına gelen de yok, halını soran da yok.
Yok anam, yok yok. Kar sattı hasta yatıyor bir yanda. Gelin de bakmıyor, kız da bakmıyor. Ben de bakayım anca böyle bakarım ben karı. Doktora götüreyim, ilacını alayım. Ondan sonra tişiyim vuruyum, daha öyle dedim ben.
Tamam mı? Benim teşvik biçti biçti de ta pancarı doğrayamadım.
Ana tişik kolay da sen bana bir karı bul hele.
Karı seninle ne edici, senin karı ne?
Tamam değil, tamam değil, tamam değil, tamam değil.
Gelinine nedenle anlaşılmaz gelse de bu yaşlı amcanın yaşam enerjisi hayatın tatlı bir sürprizi.
Düşküne bakmazlar ana. Anam düşküne bakmazlar ana.
Birbirlerinin dilinden konuşmasalar da onları
Sen o zaman
Herkes ettiğini bitermiş ama demek ki sen de bakmamışsın karıya kız.
birbirine bağlayan pek çok şey var.
ya biz de babamız anamız öyle bakmadı ki bizim
Kuşaklardan kuşaklara aktarılan yemek
Sağ.
evlatlarda.
kültürü gibi.
Bizim evlatlar da bizi öyle bakıyor. Ana. Güle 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 vur.
Tirşiğin ana maddesi olan yaban pancarı, doğanın göçerlere cömertçe sunduğu yaban otlarından biri. Kaynamış suyun içine doğranmış pancar, dövme ve ayrandan oluşan tirşik, yapımı hayli zor ve zahmetli bir yemektir. Ama bozulmadan haftalarca yenebilme özelliğiyle yapımı için harcanan emeğin hakkını fazlasıyla verecek.
Buzdolabının icadından çok önce yiyecekleri uzun süre boyunca saklama amacıyla geliştirilen kiler kültürü köylerimizde varlığını sürdürüyor.
Yasemen, onu bunu aldın geldin mi? Ya orada ya o. Tamam tamam, buradaymış.
Üstünü kapatacak bakayım.
Evet.
Güzel yap da güzel aşkısın.
Ya. Vallahi güzel olmaya çalışıyor bak Ali.
Sen güzel.
Koca da biraz huysuzrak. Kaşığı da bana verin.
İyi bastır da iyi yakışırsın.
Kadınlar, kadınlar, tişiniz eşk olsun, işiniz başlı olsun. Gittiğiniz yerde bana bir karı bulacaksınız, karı.
Ben gari bulamam gari.
Gittiğiniz yerde de sorun, soruşturun bir karı bulun.
Gariye doktora götür, ilacını ilacını al, mukarat ol gari. Tamam.
İşiniz hayırlı olsun.
Tirşik kıvamını buldu ama yenilir hale gelmesi için bir süre kilerde mayalanması gerekiyor.
Uşakları da veriyor.
24 saat üstü örtülü orada kalacak. Ondan sonra kazanı koyacaksın. Ateşi yakıp kazanın üstüne koyacaksın. Orada pişecek. 1 saat, 2 saat diyelim ki. Yere indirin, ondan sonra kızgın kızgın koyan hem serinir hem afiyetle yersiniz, size de afiyet olsun.